Selam. Aranızda YouTuber olmak isteyen var mı? Bu işin zor olduğunu bilerek girin lütfen. Mesela şu an ya da bütün işinizi bu yapın. Mesela şu an saat 3 ve ben Çolak'ın videosunu dün size anlatmaya söz vermiştim. Ama hala hiçbir şey hazırlayamadım. O yüzden ne yapacağım? Haydi gelin buyurun. Baştan sona bütün Çolak'ın hikayesini anlatıyorum. Bütün fotoğraflarını kaydetmiştim ve güzel bir sunum yapma niyetindeydim. Ama ve lakin o istediğim şekilde yapma şansım olmayacak. Şimdi görelim bakalım. Şimdi siz şurada görmeye başlayacaksınız. Bir kendimi ekranda göreyim. Arka tarafta telefonla kadraj ayarı yapıyorum. Siz burada göreceksiniz. Çolak'ı izleyeceksiniz birazdan. Ben de size buradan anlatacağım. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü karşımdaki ekranda yavaş yavaş Çolak'ın fotoğraflarını yayınlayacağım. O fotoğrafları baz alarak da kendim buraya koymaya başlayacağım. Şimdi haydi gelin GoPro'yu şarja takalım. Bu şekilde fotoğraflı, videolu anlatımları da bu halde güzel sunuşa başlayabilirsem sonrası da kopar gelir. Ben çok değişik videolarda çekerim. Haydi bakalım. Şu ortalığı bir toplayalım. GoPro'yu da şarja taktık. Tara tara bak bir sürü. Şimdi Çolak'ın hikayesi. Öncelikle ne izleyeceğinizi bir göstereyim. Şöyle bir bebeği izleyeceksiniz. Bu kız bak sağ kolu yok. Bu kız bize çok manidar bir şekilde geldi. Çolak'ın şimdiki haliyle Çolak kimdir ondan bir bahsedelim. Çolak efendim böyle muzur bir çocuktur. Bak burada Senem ortalığın tozunu falan alıyor sabahları. Çolak da onunla beraber toz bezini yakalamak için çaba veriyor. Ve şu an gördüğünüz ekranda olduğu gibi yukarıda hasta sahiplerimiz izleyebilsin diye, yani çocuklarının yanlarına giremiyorlar bizim kliniğimizde ama bunu rahatlıkla görebilsinler diye pandemi dolayısıyla bu arada kamera kurduk. Güvenlik kameralarını dışarı verdik. Çolak Efendi de canlı yayından gelen kedi köpekleri izleyen bir kedimiz. Bak böyle Çolak'la Samuray böyle yatarlar. Bu eski koltuk yoktu o zaman. Bankonun küçük hali. Yan tarafta gördüğünüz, arka tarafta gördüğünüz Samuray. Samuray'ı da yarın izleyeceksiniz. Devam. Eşek sıpası götünü ısıtmak için ya da ferahlandırmak için kasanın üstüne yatıyor. Tabii ki bütün kediler gibi benim kızım da bir kutu hastası. Kızımın en güzel fotoğraflarından birisi de bu. Yani böyle en narin, zarif haliyle bu. Şimdi Çolak'ın hikayesine de gelecek olursak, Çolak bize geldiğinde bir hanımefendi getirmişti. Şu an hasta sahibimiz olmayan bir hanımefendi. Benim reddim dolayısıyla. Demiştim ya Çolak el koyduğumuz çocuklardan birisi. Ona kısmen el koyduk demiştim Çolak'a hatırlarsanız. Çünkü Çolak ilk geldiğinde bize ne kadarlıktı biliyor musunuz? Tam olarak bu kadarlıktı.
Gördünüz mü? Çolak'ın yavruluk hali. Benim elime baksanıza orada. Elimin büyüklüğünden çolağın boyutunu algılayabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Çolak'ın ilk hali böyleydi. İlk hali değil tabii ki bu. Bacağı alındıktan sonraki hali. Şimdi gelelim vakaya. Çolak bize ilk geldiği zaman size videosunu en son izleteceğim. Operasyon sonrası videolarını en son izleteceğim. Çünkü önce hikayedeki dramı duymanızı rica ediyorum. Çolak bize ilk geldiğinde muhtemelen bir motor kazasında ayağı, yani motor altında ayak kalma, teker altında ayak kalma gibi bir durum yaşandığını düşünüyoruz. Çünkü ilk geldiğinde deri, bacağın derisi bacakta ayrıydı. Böyle ayrı bir şekilde dönüyordu neredeyse. Bu arada rahatsız edici görüntüler olacak birazdan. Onlarla alakalı da ayrıca uyarı girerim. Şimdi öyle bir pozisyondaki çocuğa hemen ne yapıldı? Pansumanları yapıldı. Bölge temizliği yapıldı. Ve o gün ben zaten muayene salonundaydım. Kliniğimiz o zamanlar bu kadar kapsamlı değildi. Bu kadar fazla çalışma arkadaşımız yoktu. O gün ben ilk muayenesini yaptım çolağa. Bacağındaki pansumanlık kısmı temizledim. Hafif kanamalı, hafif irinli bir bölge vardı. Onları temizledim. Sonra röntgenini çektim. Röntgende çok çok ciddi kırıklar olduğunu gördük. Şimdi böyle bir tabloda yapılması gereken belli. Enfeksiyon durdurulacak. Sonrasında da bacak ampute edilecekti. Lakin bizim bu arada bünyemizde o zaman ortopedi operasyonlarına bakacak kimse yoktu. Sevgi Hanım, çünkü eşim Sevgi yumuşak doku operasyonlarına vakıf ve yumuşak doku operasyonları yapıyor. Ve o gün benim arkadaşım Vetman Veteriner Kliniği sahibi şu an. Hatta o fotoğrafı da göstereyim size. Bu fotoğraf o yüzden bizde çok manidardır Çolak'la beraber. Onların kliniğinin açılışı zamanıydı. Çolak'ın patisinin amputasyon zamanı çünkü. Amputasyon bir uzvun kesilip alınması demektir. O dönem bir ortopedist arkadaşımız olmadığı için hasta sahibine ben şunları söyledim. Yaklaşık bu çocuk 1, 2, 3 gün dolaylarında gelip gidecek. Çünkü gidişatı izleyeceğiz. Enfeksiyonun durduğunu, oldukça azaldığını göreceğiz. Ondan sonra bu çocuğa operasyon gerekecek. Normalde bakın dedim, amputasyon olmalı. Çünkü amputasyon aslında en kısa, en ucuz, en basit yöntemdir. Lakin dedim, bakın hali hazırda bizim gün şansımız var önümüzde. Yaklaşık minimum minimum 3 gün beklememiz lazım. Çünkü enfeksiyon kurumadan o bölgeyi operasyona alamayız. Septisemiye, yani oradaki iltihabın, irinin bedene yayılmasıyla beraber hayvanın bedenen generalize bir enfeksiyona yakalanmasına sebep oluruz dedim. Ve bundan mütevellit de dedim ki isterseniz bizde yaptırın, isterseniz başka bir yerde yaptırın ama bizde yaptırmayı istiyorsanız bu çocuğun 3 gün boyunca bandajlarını yapacağım, uygulamalarını yapacağım. Sonrasında ufaklığın, o zaman da ufaklık diyorduk, çolak değildi. Ufaklığın operasyonu içinde bir arkadaşımla görüşeceğim ben. Mustafa Baran kendisi bize o gün danışmanlık yapmıştı. Mustafa Baran'la görüşeceğim ve Kendisinden bize operasyon için gelmesini rica edeceğim. Ve bunların hepsini hasta sahibi de söyledi. Onayladılar. Zaten sokak hayvanlarına, sahipsiz hayvanlara kliniğimizde bizim gibi birçok veteriner kliniğinde ciddi indirimler uygulanmaktadır. Biz de uyguladık o gün ve sonrasında o günkü indirim kısmını hatırlamıyorum çok. Yani günlük işlemlerinde de ciddi indirimler uygulandı. Çünkü çolağın bandajı vesairesi bile neredeyse bir saatimi alıyordu günlük. Velhasıl sonra çolak bir gün, iki gün, üç gün geçti. Üçüncü gün geldiğinde biz artık operasyon ihtimalimizi, hani operasyona bacağı kurtarabiliriz ihtimaliyle hazırlanıyorduk. Mustafa ile konuştuğumuz şey şuydu. O zamanlar kendi veteriner kliniklerini, benim iki can dostum var, Mustafa ve İhsan. Bu iki kişi Vetman Veteriner Kliniğini kurmak için çaba veriyordu İstanbul'da. Tam o verdikleri klinik kurma aşamalarında Çolak bize gelmişti. Şöyle bir olay yaşandı. Üçüncü gün Çolak bize geldiğinde zaten irin olduğunu, iltihap olduğunu biliyoruz ama bacağın daha üst kısmında bir iltihap poşu açıldı, patladı. Zaten buralar çok şişkin. Yani buralar ezik, böyle parçalanmış, yukarısı şişkin, basınçlı, ödemli. Ben o bandajı yaparken üçüncü gün buradan çok ciddi bir iltihap boşaldı. Sonrasında ben Mustafa'yı tekrar aradım. Dedim durum böyle böyle. Fotoğrafı, videosunu gönderdim ve Mustafa şunu söyledi. Üçüncü gün yaşanıyor bu olay. Doruk, bizim o bacağı almamız daha hayırlı olacak dedi. Çünkü orada şu giriyor devreye. Bacak operasyonu yaptığımız vakit eğer bacağı kurtarmaksa amaç, yani kemikleri kurtarmak ve eski anatomik pozisyona getirmekse amaç, o bacağın kurtuluş esnasında çocuğun üzerine binecek yük çok fazla. Anestezik, ilaçlar vesaireler. Ama amputasyon çok daha kolay. Ama biz her halükarda maddi ve manevi operasyonu tercih etmek için çalıştık. Çünkü bir canlının uzvunu almak her zaman ama her zaman son seçenektir. Şimdi bizim son seçeneğimiz hayvanın uzvunu almak. Sonu bu. Çünkü şunu biliyoruz. Bir kedi, bir köpek, bir insan bir uzvu olmadan rahatlıkla yaşayabilir. Bizim son seçeneğimiz bacağı kesmek. Türkçesi o. Amputasyon da ama üçüncü gün şöyle bir konuşma şekillendi. Ben bu operasyon karşılığında operasyona çolak girecek. Operasyon ücreti olarak arkadaşım dediğim insanın İstanbul'dan çıkıp gelmesi gerekecek. İstanbul'dan çıkıp gelmesi için gereken, kafanızda bir canlandırın. Şimdi fiyatlandırma kısmını söyleyeceğim. Çünkü orada patlak verdi aslında çolağın bütün sıkıntıları. Mustafa'nın İstanbul'dan çıkıp buraya gelmesi ve geri dönmesi için biletleri, çolağın anestezisi, operasyonu, gereken aleti, edevatı, zartı, zurtu, her şeyi, ilaçları, gerekli vitaminleri, serumları, pansiyonu, çünkü o gün kalması gerekiyor çolak, yoğun bakımda kalması, bunların tamamı için 500 TL'lik bir rakam verilmişti. Ve aslında bu tutarın ne kadar sembolik olduğunu hayvan besleyen herkes çok iyi bilir. Bu tutar Hiçbir veteriner kliniğinde verilmez, verilmemelidir de. Böyle bir operasyon tutarı yok. Ama tutarın sadece giderlerin çıkması gerektiği konusunda da hemfikir olalım. Şimdi bunları, bu fiyatı neden verdiğimi zaten sonradan kendim de anladım. Ki hasta sahibimizin sonraki gün söyleyeceği şey çok büyük sıkıntılar doğurdu bize. Çocuğun bütün operasyonu belki çünkü bir hafta 10 gün 15 gün bizimle kalacaktı. Dikişleri olacak. Yavru bir hayvan olduğu için bakımları daha zorlu. Bundan dolayı işte neyse. O kısımları çok da ayrıntıya girmek istemiyorum. Sonra olan olay şu oldu. Çolak'ın 4. gün geldiğinde hasta sahibimiz bize bir cevapla geldi. Hocam dedi, bazı ayrıntılara girmeyeceğim bu arada. Yani mevzu etiklik konusuyla alakalı değil. <coughs> Neyin ne kadar etik, neyin ne kadar etik olmadığı konusunda yani oldukça iyi fikir yürütebilen bir insanım. 4. gün hasta sahibimizin, çolağa getiren kişinin ağzından şu çıktı. Hocam çok acı çekecek. Hani bu kadar acı çekmese, operasyon ve sonrası acıları, ağrıları, sızıları olmasa hani ötenazi mi yapsak dedi. <clears throat> Nefesim daraldı lan şimdi bile. Benim direkt söylediğim şey şu oldu. O an o odayı çok iyi hatırlıyorum. Bakın dedi, böyle bir şey düşünecek olursanız ben çoluğa sahiplenirim, bana verin siz dedim. Sevgiyle bakıştık, o anı hiç unutmuyorum. Hiç fikir alışverişi bile bulunmadık sevgiyle. Sahiplensek mi sahiplenmesek mi falan, ben bir yol bulurum falan. Sonra aradan bir gün geçti. Getiren hanımefendi ağlamaklı bir şekilde duruma üzüleceğini, üzüldüğünü vesairesini falanı fişmanı söyledi ve amputasyon değil de ötenezi konusunda tekrar cümle kurdu. Ve sonra ben dedim ki bakın dedim, bunu ben yapmam. Yapılmasına da olabildiğince engel olurum, mani olurum. Lütfen siz de bunu düşünmeyin. Bu çocuklar tek bacaksız çok rahat bir şekilde yaşıyor ve internette, televizyonlarda çok defa gördüğünüz üzere iki patiyle bile yaşayabiliyor. Bir hayvanın bizim tarafımızdan son seçenek olarak bacağının alınması düşüncesinin karşısında hasta sahibimizin canının alınması gibi bir şeyi düşünüyor olması ciddi anlamda sinirlendirdi. Tamam dedi, çıktılar. Geçmiş gün yine bugün üzerlerine herhangi bir şey yapmak istemiyorum ama maddi anlamda mı bu yaşandı? Gerçekten manevi anlamda çolak acı çekmesin mi dendi? Bilmiyorum ama bilsem bile hangisi ise de ikisi de saçma. Net saçma. Saçma. Söveceğim az kaldı, saçma. Bundan dolayı çolağı tekrar taburcu ettik. Ben 3. gün, 4. gün işte, 4. gün bandajını yaptım, taburcu ettim. Sonra hasta sahibimiz gitti, tamam hocam bir düşünelim falan dedi. Maddi manevi düşüneceğiz dedi. Arkadaşlarıyla çıktılar.
Aradan bir gün daha geçti. <clears throat> Pardon, özür diliyorum. Geçmedi. Dördüncü günü akşamı hasta sahibimiz beni aradı. Hocam dedi, röntgenleri alabilir miyiz? Bu en doğal hakları. Ya hocam dedi, çünkü X hocasını tanıyorum. Ona da bir danışacağım. Hani o ne yapabilir falan filan diyeceğim dedi. Literatürde hani bazı vakalar vardır. Bazı vakaların karşılığı ki bunu biz çok iddia ediyoruz. Hep uzmana götürün, uzmana götürün dediğimiz onlarca vaka var kendi kliniğimiz içerisinde. Ama çolağın vakasında şundan adımız gibi eminiz. O bacak amputasyon dışında işleme tabi tutulmamalı. Bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü çok çeşitli kemik kırıkları vardı. Tamam dedim tabii ki. Hani gönderiyorum hemen. Gönderdim. Ama şunu ilk defa yaptım. Nereye gideceği hakkında fikir sahibi olmak için çaba verdim. Çünkü ötenezi mi yapsak dediği anda hiçbir insan evladı, yani o kadar hayvansever olduğunu düşünen kimse kalkıp kendi ötenezi yapacak hali yok. Böyle bir şeyi düşünmüyorum. Bu değil. Ama ötenezi yapılmasını bir yere götürüp talep ettirebilir. Bir meslektaş arkadaşımız da bir şekilde bu karara he diyebilir olması sebebiyle gideceği yeri hanımefendi gitmeden önceki gün, yani röntgenleri gönderdikten hemen sonra aradım. Ve dedim ki hocam bu çocuk bana geldi. Durum böyle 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 böyle. Ben bunu dedim, ben bunu dedim, ben şunu dedim. Ve en sonunda dedim ki hasta sahibine, bakın dedim hocam bunları da bilin. Dedim ki hasta sahibine, ben bu çocuğu sahiplenirim. Hani ondan sonra maddi manevi her şeyini ben komple göğüsleniyorum dedim. O yüzden sizden ricam dedim. Sizden eğer talep ederler de ötenezi isterlerse lütfen hocam uygulamayın. Hani uygulamayacağınızı zaten biliyorum ama ola ki hocam işin ucunda can olduğu için ben peşine düşmek istedim. O da sağ olsun tamam Doruk dedi. Konu kapandı. Ertesi gün 5. gün hasta tekrar bize geldi. Çolak. 5. gün pansumanını yaptım ve bu sefer ben normal konuşmadım hasta sahibiyle. Bakın dedim, bu yapacağınız normal bir şey değil. Sağlıklı bir şey değil. Kesinlikle onaylamıyorum ve sizden rica ediyorum. Çünkü böyle bazı noktalarda da hani göz göre göre böyle kapı orada yapamıyorsun. Yaptığım anlar da var. Ama bu öyle bir an şekillenmedi. Sonra Çolak'a dedim, bakın Çolak'a ben her şeyle sahipleniyorum. Bakın dedim, bu çocuk klinikte büyüyecek, bizimle büyüyecek. Koynumuzda iyi besleyeceğiz onu. En kral mamalarla en kral şartlarda büyüyecek falan dedim. Ha hocam siz mi sahipleneceksiniz dedi. <coughs> Ben bunu ilk gün de bu kadar ayrıntılı söylemiştim. Ama hocam hani acı çekecek falan diye üstünkörü söyledi. Sonra tamam dedi, biz bir düşünelim dedi. Hasta sahibi klinikten çıktı. Ulan ne kadar net hatırlıyorum hepsini ya. 5. gün klinikten çıktı uygulamalardan sonra. Ama benim surat düşük. Yani o Doruk Demirci'yi unut. Ben de peşinden o gün çıktım bir işim olduğu için. Klinikte kalan iki arkadaşımız vardı, çalışan arkadaşımız ekipten. Onlar yarım saat sonra beni aradılar. Doruk Bey kediyi geri getirdiler. Hani tamam Doruk Bey'e emanet ediyoruz dediler ve gittiler dedi. Dedim şükürler olsun.
O anı hatırlıyorum da. <clears throat> Sonra hanımefendiyi aradım. Tabii ki benim bazı huyum vardır. Hani isteğimi yapana kadar tavrımı korurum. Sonra aradım. Dedim tekrar görüşmeyelim. Durumu hakkında istediğiniz zaman arayın sorun. Ama hasta sahibimiz olarak sizin devam etmenizi istemiyoruz dedik falan fişman. Sonrasında biz Instagram paylaşımı yaptık. Onun üzerine hasta sahibimiz çok ciddi bir tepki gösterdi. Biz öyle demedik de onu yapmadık da falan fişman. Hani konu diyorum ya. <clears throat> Paraysa da gidin o veteriner kliniğine dilenin. Para değil de canı acıyacak diye, ağrı çekecek falan diye amputasyonu reddediyorsanız da geri zekalılık yapmayın. Bu başına gelecek insanlar için söylüyorum. Durumunuz gerçekten yoksa yani, ki durumunuz yoksa için çaba vermiş insanlar var karşınızda. Mustafa'nın otobüsle gelemeyecekti. Uçakla gelmesi gerekiyordu. Çünkü bir taraftan klinik kuruyorlar orada İstanbul'da. O gün hatırlıyorum. Bir gün de gelip de geri dönmesi gerekiyordu ve sonra Çolak bize kaldığı için, hani karşılığında bir ödeme alamayacağımız için, o uçak parasını alamayacağımız için ben ödedim de Mustafa otobüsle gelmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Ve sonra aslında mutlu kısım başladı. Mutlu kısımdan videolar, fotoğraflar görmek ister misiniz? Yavruluk hali Çolak'ın. Operasyondan önceki videosunu izleteceğim şimdi size. Çolak'ın ilk videosu. Evet, üzücü. Ama şu halini görmek de çok güzel değil mi? Çolak'ın, bakın bir sokak kedisiyle Çolak'ın tanışması bu. Çolak'ın hareketleri var. Bu arada bu görmüş olduğunuz beyaz kedi de <clears throat> benim oğlum. I promise paspas şu demek. Paspas'ın 16. yaşında da hayatını kaybettiği gün ben ona bir söz vermiştim. Bütün hayvanlar, tanıdığım bütün hayvanlar için, elimiz değen bütün hayvanlar için sonuna kadar çaba vereceğiz oğlum demiştim. Onun ölmesine yaklaşık birkaç saat vardı ben bu sözü, söz veriyorum sana dediğim an ve sonra fark ettim ki böyle seviyordum onu, yani kafası elimin altındaydı ve gece karar verdim sabah gidip bunu koluma yazdırmaya. Sonra bu koluma sabah gidip dövme yaptırmıştım ve Çolak'la Paspas'ın görüntüleri.
Çolağı görüyor musunuz bak? Bak daha bacağı ampute edildiği hafta diyebilirim bu görüntü için. Gördünüz mü ne kadar güzel adapte olmuş durumda. Normalde psikolojik olarak, bedenel olarak, anatomik olarak bu kadar rahat edememesi beklenir değil mi? Öyle bir şey yok. Amputasyon o kadar korktuğunuz gibi bir şey değil. Bakın bunu amputasyondan kurtulsun çocuklar, bacaklar kesilmesin diye projeler peşinde koşan biri olarak söylüyorum. Yani amputasyon son çare ama korkulacak bir şey de değil. Çolak'ın şu ilk günleri. Bakın bandaj, bu bandajla geziyordu. Bacağı kurtarmaya çalıştığımız için. Bakın açık yaralı bölüm. Enfeksiyon durdurulduktan sonra amputasyon kararımızı aldık. Şu an çolak anestezide. Şu an anestezide görüyorsunuz. Şu an uyuyor. Çolak'ın bacağı alındıktan sonraki ilk görüntüsü. Ve bakın bu görüntünün uyanıyor. Anesteziden uyanırken hayatımda hiçbir çocuğu anesteziden uyanırken bu kadar kopmadığımı hissetmedim. Yani kopamadım. Çolak'ın anesteziden uyandığı anları izleteceğim size. Kafa falan düşüyor baksanıza. O kadar güzel ki benim kızım. Bak çolak operasyondan sonra mama yerken. Muhtemelen akşamı. Sese bak. Damar yoluna bakın arkada. Damar yolu bacağa kadar. Sesi duydunuz mu? Ses aynı. Aynı. Ve bir başka çocuğumuz. Bak çolağın çok artistik bir pozunu göstereyim size. Ya şu halle bile şu pozu yakaladık ya. Çolak'ta eşek sıpası. Çok güzel değil mi? Ve benim oğlum da bu. Bak Yakup'un kafesi var yanında. Gördünüz mü? Yakup'un da bu arada el konulduğu vakitlere tekabül ediyor orası. Ya bu el konulma dediğim işte böyle. Ver o kediyi bana, o kedi benim olacak değil. Yani bir süreç var ortada. Ama o üç bacağa rağmen bu kadar da atletiyiz. Şu atletizme bakar mısınız? Eski yönetim koltuğu bu bizim. Bak eskiden üçlü böyleydi. Orası bizim şu an ikinci muayenede bulunan alan. Samuray, paspas, çolak. Böylelerdi eskiden. Eskiden böyle yatıyordu koltuklara.
Uzunlamasına böyle. Bak dikişleri duruyor. Bir tane dikiş boşa düşmüş bak. Buradaki fotoğrafta. Muhtemelen 10. günde falanız. Artık kliniğe salmışız çolağı. Ama geceleri yine de kafese koyuyorduk. Çünkü korkuyorduk hani 3 pati öyle böyle güvenemiyorduk. Başına bir şey gelir falan diye. Ve bu da bizim pagensefalit dediğimiz hastalıktan kaybettiğimiz oğlumuzla Bahattin'le beraber. Videonun bu kısmını izlerken muhtemelen Sevgi ağlayacak. Çünkü Sevgi'nin de Bahattin'e çok büyük farklı bir bağı vardı.
Merhabalar. Artık ikinci yılımızı doldurduğumuz 29 Ekim'den itibaren ben ve ekibim YouTube kanalındayız.
YouTube'un ilk videosu bu.
Şimdiye kadar yüzlerce özel konuk ettik.
Bak YouTube'a ilk çektiğimiz video buydu.
Bundan sonra dilimiz döndüğünce bildiklerimizi sizinle paylaşacağız. Sokak çocuklarımıza, evde beslediğimiz sıpaların merak edilenleri, sık karşılaşılan hastalıkları, bilmek istedikleriniz, önerilerimiz ve yapılan hatalar üzerine konuşacağız. Sayfamıza abone olduktan sonra yeni yüklediğimiz videolarımızı görebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. <laughs> Kestik.
Ve işte bizim kızımızla hikayemiz de böyle. Haydi gelin bir çolağın yanına gidelim. Bu kadar andık, konuştuk. Gül cemalini gösterelim kızımın. Kızım. Yo, dur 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 dur, bardağı dökeceğim. Dur, dur eşek sıpası. Kızım. Oy benim tatlı kızım. Güzeldir benim kızım. Biz onunla dövüşürüz de, kavga da ederiz, didişiriz de. Ama böyle sevişiriz de. Değil mi kızım? Çünkü o bizden biri. Picik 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 picik. Oh. Bunlar Senem'le Vilda'nın kazakları. Bunları heba ettiler. Kızcağım. Bak kucağıma geliyor bak. Bak. Kızım. <laughs> Kız bir tanedir bu kız. Kız bir tanedir. Götünü izletmese bir de bize. Bir de bize götünü dönmese ne kokuyor kızım orası? Başkalarını mı sevmişim yoksa? <gasps> Düşeceksin ama. Hadi gel yerine yat. Piyu. Söyle. Babaya söylenme. Yat yerine hadi. Gördünüz mü güzelliği? İşte böyle.
Bizim de Çolak'la hikayemiz de böyle. Hikayede emeği geçen herkese teşekkürler. Getiren sahibe bile. Gönlü güzelmiş ki onu o şekilde bırakmadan bize getirmiş. Ben şu an böyle diyorum. Çünkü çok güzel bir kız sahibi olduk. İnşallah uzun ömürlerde bizimle kalır. Daha çok ömrü var yani. Denizle güneşle tanışacak falan. Çünkü sevgiyle en çok istediğimiz şey Paspas'ın ve Bahattin'in denizle güneşle tanışmasıydı. İkisi de bunu yapmadı. Bizi terk edip gittiler. İnşallah Çolak'la Samuray bunu yapmaz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İsteklerinizden birini yapmış olduk ve videoyu çekmenin ne kadar zor olduğunu da anlamış oldunuz aslında bu vesileyle. Kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.